31 Ağustos 2024'ten merhaba. Sorumuzu alalım ve değerlendirmeye geçelim.
18 yaşındaki mi bilir? 35 yaşındaki mi bilir?
Basit bir soru gibi gözükebilir. Biraz da ucu açık bir soru olmuş. O açık ucundan konuyu biraz daha açıp değerlendirmeyi düşünüyorum. Yani neyi bilir? Soru açık uçlu sorulmuş. Mesela 35 yaşında olan 35 yaşında olmayı bilir. 34 olmayı bilir, 33 olmayı bilir. 18 yaşında olan o yıl mesela 2024 yılında 18 yaşında bir birey olmayı bilir. 35 yaşındaki biri hangi yıldaysa artık o yılda 18 yaşında olmak nasıl bir histi onu bilir. Onun dışında dünya bu insanlara nasıl davrandı? Nasıl insanlarla karşılaştılar? Nasıl insanlarla tanıştılar? Nasıl insanlarla arkadaşlar? Tanıştığınız insanlar bir noktada sizin kendinizi tanımanıza da yardımcı oluyorlar. İnsan beyni ister istemez kıyaslama yaptığı için siz karşının iyi ya da kötü huylarını kendinizle kıyaslıyorsunuz. Bu kıyaslama sonucunda da kendinizi daha iyi tanıyorsunuz. Belli bir noktalara koyuyorsunuz. Belli bir kategorileştirme yapıyorsunuz. İnsanları profilliyorsunuz ister istemez. Bu sırada da kendinizi de bir noktaya koyuyorsunuz. Mesela güvenilir insan kategorisi yapıyorsunuz. Kendinizi bir sıraya koyuyorsunuz. Dürüst insan, özgüvenli insan kategorisi yapıyorsunuz. Kendinizi bu kategorilerde kendinizi de bir yere koyuyorsunuz. Kendinizi daha iyi tanımış oluyorsunuz. Bu yüzden sosyalleşmek hem strese iyi geldiği gibi hem kendini tanımaya da aslında faydalı oluyor. Asosyal insanların, çok arkadaşı olmayan insanların kendilerini keşfetme serüvenleri de bu yüzden yavaş gelişiyor. Yani sadece yatağa uzanıp ben nasıl bir insanım diye düşünerek kendinizi çok da çözemezsiniz. İnsanlarla tanışıp insan ilişkileri üzerinden çözmeniz de yardımcı olacaktır. Birisi iyi birisi kötü demiyorum. İkisi de gerekli tabii ki. Bence bu soruya %100 bir şekilde cevap vermek mantıklı değil. Sorudaki yaşları değiştirebiliriz. Ama tabii ki yaşın da bilgi ve deneyim açısından getirileri oluyor. Mesela 18 yaşındaki biri belki henüz oy kullanmadı. Oy kullanmanın nasıl bir deneyim olduğunu bilmiyor. 35 yaşındaki biri belki 3-4 seçimde oy kullandı. Tam tersi bir durum da olabilir. 18 yaşındaki biri araba nasıl kullanılacak biliyordur. 35 yaşındaki birisi belki bilmiyordur. Yani burada hangi 18 yaşındaki kişi ve hangi 35 yaşındaki kişi biraz daha sorulması gereken soru aslında. Yani burada birkaç istisna harici durumunda hayatı nasıl yaşadıkları bu sorunun cevabını verecektir. Yani 18 yaşındaki biri 35 yaşında olmanın deneyimini bilmiyordur mesela ama bazı konularda 35 yaşındaki birinden daha fazla deneyimli olabilir. Daha fazla hayat deneyimi yaşamış olabilir. Sayılardan bağımsız gidersek mesela kuşak farkı var aralarında. Güncel olarak konuşursak şu an teknoloji aşırı şekilde hızlı yükseliyor, gelişiyor.
Mesela akıllı telefonlar ilk çıktığında bizim iki üst kuşağımız çok zor adapte oldular bu duruma. Çok zor alıştılar, öğrendiler. Gençliğin o noktada faydası var. Daha hızlı adapte olup öğrenebilme gibi. Onun dışında tabii yıllar da insana bir şeyler katıyor eğer insan ot gibi bir yerde durmuyorsa sadece. Yani yaşında getirileri oluyor. Hayat deneyimi, bilgi birikimi açısından. Yani insanın yetiştirilişi çok önemli. Onun dışında da kendini geliştirmesi bence bu konudaki en önemli faktörler bu ikisi. 18 yaşındaki bir birey çok iyi eğitilmiştir, çok iyi öğrenim görmüştür. Doğru eğitim almıştır ve kendisini nasıl geliştireceğini öğrenmiştir. Öğrenmeyi öğrenmiştir. Ama 35 yaşındaki biri sırf 35 yaşında olduğu için hiçbir şey bilmemesine rağmen ben bir şeyler biliyorum tribine girdiyse eğer, bu senaryoda 18 yaşındaki bilir demek daha doğru olur bence. Özetleyecek olursam bu soruya cevap vermek için bu kişilerin hangi senaryoda büyüdükleri önemli benim için ve kafa yapıları. Bu noktada da önemli kriterler bana göre düzgün bir iletişim kurmak, açık fikirli olmak, düzgün eğitim almış olmak, öğrenmeyi öğrenmiş olmak, kendini geliştirebilmeyi başarmak, bunu bir hedef haline getirmiş olmak ve bunun için çabalamak. Kendini geliştir bence bir insana verebileceğiniz en iyi tavsiye. Bu insan ne iş yapacağını bilmiyor bile olsa kendini geliştirdiği bir konu belki ileride işine yarar. Şu an kişisel gelişim konusunun sütü sağılmaya çalışılıyor. Herkes yaşam koçu, kişisel gelişim uzmanı olduğu için biraz kendini geliştirme konusu çok laçka bir kıvama geldi. Ama kendine yapılan yatırım değerlidir sözüne katılıyorum. Soru basit olsa da bunlara değinmek istedim. Aslında aynı yaştaki iki kişi bile aynı bilgi birikimine sahip değil, aynı hayat tecrübesine sahip değil. Hatta bazen insan dünüyle bile aynı olmuyor. Uğradığınız için teşekkürler.